Yaşantı Atölyesi'nde Arketip Yolculukları Podcast serisine hoş geldin. Bu bölüm Bilge, İçsel Rehber ve Sessizlik. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi olduğun yerde biraz daha rahatla. Nefesinle birlikte bedenini fark et. Zihninin günün seslerini, düşüncelerini bir kenara bıraktığını hayal et. Bazen bilgeliğe ulaşmak için büyük çabalara gerek yoktur. Bazen tek yapman gereken dinlemek, sessizliği dinlemek. Şimdi gözlerinin önünde geniş bir göl hayal et. Su tamamen durgun. Gökyüzü suyun yüzeyinde bir ayna gibi yansıyor. Ve sen o gölün kıyısında oturuyorsun. Her nefes alışında gölün üzerinde küçük bir dalga yayılıyor. Ve her nefes verişinde göl yeniden dinginleşiyor. İşte bu an senin güven alanın. Burada yalnızca dinginlik, sessizlik ve bilgelik var. Jung'un arketiplerinden biri de bilge. Bazen bir öğretmen, bazen bir yaşlı kadın, bazen bir derviş ya da yol gösterici figür olarak karşımıza çıkar. Bilge yalnızca bilgi vermez. Aynı zamanda hayatın anlamını hatırlatır. Psikolojide içsel rehber kavramı, bireyin kendi bilinçaltındaki yönlendirici kaynakları ifade eder. Bilinçli zihin sıkıştığında, bilinçaltı metaforlarla, sembollerle bir yol açar ve bu yol çoğu zaman sessizlikten doğar. Nörobilim bize şunu söyler. Zihin dinlenmeye geçtiğinde, beyin varsayılan ağ sistemi devreye girer. Yani en yaratıcı içgörülerimiz bazen hiçbir şey yapmazken ortaya çıkar. İşte bu yüzden bilgelik çoğu zaman sessizliğin içinde kendini gösterir.
Şimdi o gölün kıyısında biraz daha rahat oturduğunu hayal et. Gözlerin kapalı olabilir ama zihninde gölün dinginliği parlıyor. Bir ses duyuyorsun. Belki rüzgarın hafif esintisi, belki kuşların uzaktan gelen cıvıltısı. Ama her sesin içinde bir sessizlik var. Ve işte tam bu anda bir figürün gölün diğer kıyısından sana doğru yürüdüğünü hayal edebilirsin. Yavaş, ağır adımlarla. Her adımında gölde küçük dalgalar oluşuyor. Ama yeniden dinginleşiyor. Bu figür senin içsel bilgen. Nasıl göründüğünü zihnin kendiliğinden yaratabilir. Belki yaşlı bir kadın, belki sakallı bir bilge, belki ışıklardan oluşmuş bir varlık. Nasıl olursa olsun, onun sende uyandırdığı duygu önemli. O figür sana yaklaşırken kalbinde huzur hissi artıyor ve bilirsin ki onunla karşılaşmaya hazırsın. Bir zamanlar bir öğrenci dağların arasında yaşayan bir bilgeyi aramaya çıkmış. Yol uzunmuş, dağlar sarp, hava sert. Aylarca yürümüş, köylerden geçmiş, derelerden atlamış. Sonunda bilgenin kulübesine ulaşmış. Bilge öğrenciyi karşılamış, içeri almış. Öğrenci heyecanla sormuş. Hayatın anlamını öğrenmek istiyorum. Bana sırlarını öğret. Bilge bir süre sessiz kalmış. Sadece oturmuş ve nefes almış. Sonra gökyüzünü işaret etmiş ve demiş ki, gökyüzü konuşmaz ama onun sessizliğinde her şey vardır. Öğrenci önce şaşırmış ama sonra fark etmiş ki aslında asıl öğreti sessizliğin kendisinde. Belki sen de hayatında sessizliğin sana en çok şeyi öğrettiği anları hatırlıyorsun. Bazen bir kayıptan sonra gelen derin sessizlik, bazen doğanın ortasında duyduğun huzur, bazen bir dostun yanında söze gerek kalmayan o an. İşte bilge arketipi tam da bu anlarda ortaya çıkar.
Şimdi içsel bilgeden şu sözleri duymana izin verebilirsin. Sessizlikte rehberliğimi bulabilirsin. Cevapların çoğu zaten içinde. Acele etmene gerek yok. Bilgelik zamanla gelir. Ben hep buradayım. Ne zaman ihtiyacın olursa bana dönebilirsin. Bu sözler sadece birer cümle değil. Onlar bilinçaltının derinliklerinde yankılanan birer tohum. Ve sen fark etmesen bile bu tohumlar büyüyor. Zamanı geldiğinde sana içgörü olarak geri dönüyor. Her nefeste daha huzurlu hissedebilirsin. Her nefeste daha bilge. Şimdi gölün kıyısında ayağa kalktığını hayal et. İçsel bilgen sana gülümsüyor. Belki sana küçük bir armağan veriyor. Bir taş, bir tüy, bir kitap, bir sembol. Onu kalbine koyabilirsin. Ve sonra gölün kenarından yavaşça uzaklaşıyorsun. Ama biliyorsun ki dilediğin zaman buraya geri dönebilirsin. Çünkü içsel bilge seninle birlikte. Bugün için küçük bir ritüel seç. Belki günün bir dakikasını sessizliğe ayırmak, belki bir deftere içinden gelen bir cümleyi yazmak, belki sadece gökyüzüne bakıp sessizliği dinlemek. Çünkü bilgelik çoğu zaman küçük anlarda kendini gösterir. Şimdi derin bir nefes al, bulunduğun mekanı fark et. Bedenini hisset. Ve hazır olduğunda gözlerini aç ve kendine hatırlat. İçsel bilgem sessizlikte benimle konuşuyor.